Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle salyangoz maskesi yapacağız. Yani maskeden yapacağız. Anneciğim gel.
Merhabalar, salyangoz maskesi deneyeceğiz bugün. Gerçi daha önce denemiştik ama video olarak çekmemiştik.
Bugün onun ama ben bir tane hilesini yapacağız. Bu hileyi size göstereceğim.
Hemen açıyorum.
Aç bakalım. Şöyle açılışını da gösterseydim keşke.
Gerçi biliyorlar. Şu yakından göstereyim.
Salyangoz maskesi üstünden salyangoz geçmiş gibi görünüyor. Hani hile yapacağız mı ilk?
Bakacağız.
Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Kadar komik duruyor. Arkadaşlar.
Şöyle yüzüme.
Bu arada gözünüze hayatta girmesin, gözünüzü biraz acıtabilir. Şimdi anneciğim veriyorum makasını. Al bakalım.
Ama gerek yok ki onu denemeye.
Ya anne.
Bugün kızım bir videoda görmüş. Kolay yüze oturma taktiği. Onu kırmayacağım.
Ne yapacak? <laughs> Çok kolaymış.
Şöyle.
Evet. Oo, oldu.
Çok da fark eden bir şey olmadı aslında.
Şu burnu da kes, burnu da kes, burnu.
Bir dakika.
Burnu kesmeyecek miydim?
Şöyle, Şunu.
Allah gelmiş.
Makas düştü.
Bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar bunlar bizim fabrikanın makasları. Yabancı makas değil yani. Bunlar bizim fabrikanın makasları. Değil mi anneciğim?
Evet.
Aa, bence tam oturdu.
<laughs> Oturdu mu?
Ha, oturdu.
Bu salyangoz maskesi çok güzel. İnanılmaz nemlendiriyor. Tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar.
Tüm gratislerde ya da Watson'larda bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, annemiz söyledi.
Şimdi yaklaşık 20 dakika bekleyecek.
Anne ben bir konuşabilir miyim?
20 dakika sonra maskemizi yumuşak bir önce masaj uygulayacağız kalan kısmıyla. Daha sonra da yumuşak dokularla, pamukla kurulayacağız. Şimdi
Arkadaşlar bu arada annemin o şey dediği şey bu.
hayır, onu yapmayacağım.
Hani niye bunu yapmayacak mısın?
Ha, bir şey söylemeyi unuttum bu arada. Bu içerisinde şöyle sıvı kalıyor bazen. Şunu böyle bir avucumuzun içine alalım. Ondan sonra genelde biz böyle nemlendirmeyi yüzümüze düşünüyoruz ama şöyle boyun kısmımıza da uygulayabiliriz.
Beni biliyorsun zaten.
Kalan kısmını şöyle güzelce ne en azından yüzümüz ve boynumuz eşit olmuş olacak.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar
Şöyle kalan kısmı.
ay dur bir dakika.
Sonra bunlar elimizi de böyle kalan kısmını yapabiliriz.
Bekle canım benim.
Bu arada maske yüzüme tam oturmadı ama bunda bir terslik var.
Ne tersliği?
Bir dakika.
Ha, evet.
Oturdu mu?
<laughs> Bunu unutmuşuz. Şöyle.
Evet. Bundan da kesecektik dedim ama.
Yok. Sanırım şimdi tamam. Şimdi ben gidiyorum.
Dur anne, dur dur.
20 dakika sonra görüşürüz.
Bir şey göstereceğim. Dur dur. Anne, arkadaşlar bu arada bunları da alabilirsiniz. Bunlar ya eğer anneler ya da kadınlar günü ya da onun doğum günü alırsa bunları alabilirsiniz. Bunlar bu arada gratis'te satılıyor değil mi?
Her yerde satılıyor.
Gratis'te ya da herhangi bir yerden alabilirsiniz.
Kokulu mum.
Kokulu mum. Aynı ama sabun gibi görünüyor ama mum bu.
20 dakika sonra görüşürüz arkadaşlar.
Dur. Görüşürüz.